Merhaba dostlar, Turan Ayben kanalıma hoş geldiniz. İşsizlerin maaşıyla ilgili, işsizlerin maaşına bloke konup konulmayacağı hakkında bilgi edinmek isteyen dostlarımız oldu. Bu aşamada işsizlik maaşını alabilmek için bilindiği gibi işsiz kaldıktan sonra belli bir kriterleri yaşayan insanlar işte işsiz kalma süresinde ilk 30 günlük süre içerisinde İşkur'a başvuru yaparak işsizlik maaşını almayı hak ediyor. Burada işsizlik maaşı da PTT şubeleri üzerinden kişinin TC numarasına yatırılıyor. İşsiz kalan kişilerin özellikle banka borçlarında olan bazı problemler yaşadığı bir gerçek. Burada kredi ve kredi kartı borcunu ödeyemeyen kişiler burada İşkur'a başvurdukları işsizlik maaşı sonrasında banka borçlarını bloke konulup konulamayacağı hakkında merak ediyor. İşsiz kalan kişiler işsiz kalma sonrasında sizin hesabınıza yatırılan paraların burada iş bulana kadar yaşamınızı idame ettirebilmek için yatırılan bir para. Bunun için de herhangi bir haciz ve icra söz konusu olması mümkün değil. İşsizlik maaşı olarak yatırılan para zaten PTT şubeleri üzerinden yatırılıyor. Bankadaki normal hesabınıza yatırılan bir para değil. Burada bloke konulması da söz konusu değil. Özellikle de PTT şubesinde olan bir paranızı bloke koyanması bankanın mümkün değil. Ancak bazı durumlarda kişiler bir işsizlik maaşıyla haciz konulup konulmayacağını sadece bankalar dışında olabileceğini de bilmesi gerekiyor. Haciz olayı zaten alacaklının icra müdürlükleri kanalıyla yaptığı müracaat sonrası oluşuyor. Burada da resmi olarak kişinin PTT'ye yatan işsizlik maaşına haciz konulması söz konusu değil.